She's a whore. I love it.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere Minecraft Pocket Edition'da sınırsız demir farmı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar başta, bu farmı ben kendim buldum, yani hiçbir yerden görmedim, hiçbir yerden geliştirmedim. Hayır, başka yapan olabilir, onlara bir şey demiyorum arkadaşlar, benden önce bulan, ama ben görmedim yani böyle YouTube'da falan. Nasıl buldun diye sorarsan arkadaşlar, Survival serisi ben de oynuyorum yani böyle kendimce bazı şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Onda böyle köylülerin çok aşırı sayıda olunca Iron Golem çıkarttığını gördüm. Ve de arkadaşlar nasıl söyleyeyim size, Iron Golem çıkartınca arkadaşlar böyle Iron Golem olunca hep yenisi çıkıyordu bak. O bu şekilde arkadaşlar, yani mekaniğini öğrendim arkadaşlar. Mekaniğini de size anlatacağım zaten arkadaşlar. Video farmı şu an yapmayacağım arkadaşlar. Zaten yapılımlı bir şekilde görüyorsunuz. Çok uzun sürdü. Tabi bir de deneye deneye yaptığım için de uzun sürmüş olabilir yani. Ama yine de yapmayacağım. Böyle arkadaşlar üç yüksekliğinde bir, şu ortadan dört de dört her bir yana, yani dörde dört giden arkadaşlar bir yer yaptım. Şu ortadan ortadan bir tane direk uzattım arkadaşlar en üste kadar. Bunun en üstüne arkadaşlar lav yaptım. İkinci bloğa tabelalar koydum lav aşağıya akmasın diye. Üç, üçüncüye boş bıraktım arkadaşlar. Onun altına da böyle full huni döşedim arkadaşlar. Bu huniler zaten demiri kapmak için, yani demiri yakalamak için, bunu biliyorsunuz, lavda öldürmek için arkadaşlar. Bu direğe arkadaşlar böyle ben otuz blok falan çıkarttım. En ideali bu arkadaşlar, otuz falan. Her neyse arkadaşlar, bu direkten sekiz blok uzaklığa kadar blok çektim. Dokuzuncuyu duvar yaptım böyle. sekizinci arkadaşlar su koydum, yani sekiz blok böyle su var. Her yöne yaptım bunu arkadaşlar. Ondan sonra şuralara her iki bir blokta bir blok koydum, yani her iki iki boşluk bıraktım blok koydum, iki boşluk bıraktım blok koydum, iki boşluk bıraktım blok koydum. Bunun nedeni ise arkadaşlar, bu bloklar olmasa buranın her yeri sınırsız su kaynağı oluyordu. Böyle olunca da arkadaşlar Iron Golemler böyle yani buraya itilmiyordu. Burada duruyorlardı. Bu iskelet bunlar böyle uzun süre öldü. Sonra öldürüyordu. Bakın burada durmuş mesela. Onu yeni öldürmüş arkadaşlar.
Kaç tane doğmuş, hatta yedi tane çıktı. Onun için arkadaşlar nasıl söyleyeyim, böyle yaptım arkadaşlar. Bir blok üstüne çıktım arkadaşlar suyun. Böyle üçe üçlük bir su, sudan üç kere de arkadaşlar blok yaptım. Onun bir önüne de arkadaşlar tuzak kapıları yerleştirdim. Bunun amacı moblar, yaratıklar ya da entity'leri, bütün her şey, bütün yani iyi kötü canlılar hepsi arkadaşlar şey sanıyor bunu, yani burada blok bu açıkken bile arkadaşlar böyle bu kapalı sanıyorlar. Bunun üstüne geçmeye çalışıyorlar, yani blok varmış gibi düşünüyorlar. Bu sayede arkadaşlar burada olan bir, bir şey, yani bir şey Iron Golem. Bu Iron Golem'e sıktığı anda arkadaşlar oku bu böyle buna saldırmaya gidiyor. Buradan da arkadaşlar böyle düşüyor. Arkadaşlar buraya bir tane iskelet koymanız şart. Bu olmazsa arkadaşlar yani Iron Golem'ler burada duruyor. Birkaç tane Iron Golem spawnlandıktan sonra hiçbir daha spawnlanmıyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu şart. Bakın kedi de spawnlanmış bunun yanında. Her neyse arkadaşlar, bunun iki blok üstü değil mi? Evet, iki blok üstünde arkadaşlar zombinin durduğu bir platform yaptım. Bu platform arkadaşlar bir blok gerisinden de arkadaşlar üç büyüklüğüne, yani şöyle üç cam var göstereyim. Bu platformu arkadaşlar yaptım üçe üç, aşağıdaki de üçe üç arkadaşlar. Bir blok boşluk bıraktım. üç arayla yine böyle bir camdan platform yaptım. Duvarlarını da üç şey çektim arkadaşlar, yatağın üstünden falan zıplayamasınlar diye. Arkadaşlar en önemli yere geldik. Bakın burayı sakın kaçırmayın. Bu köylü yerinde arkadaşlar elli tane köylü olması lazım. En az kırk. kırk yani ben elli koydum ama en az kırk. Bazen böyle şu aralardan falan düşebiliyorlar. Nasıl göstereyim? Şuralardan falan arkadaşlar birbirlerini ittirerek düşebiliyorlar. Bunun için en azı en iyi şeyi kırk. on tane arkadaşlar iç istasyonu koymanız lazım. on tane ya da on bir on iki fark etmez. En fazla on dört koyun. Ben en fazla on dört koyuyordum çünkü. yirmi tane yatak var arkadaşlar burada. elli köylüye yirmi yatak. Bu köylüler uyumadığı için arkadaşlar ya zombi de gördüğü için bu zombi bana saldıracak diye düşünüyorlar ve şey Iron Golem spawn ettiriyorlar. Bu gündüz ve gece de aynı yatakları olmadığı için arkadaşlar. İki tane de çan koydum ki buranın bir köy olarak, yani gerçekten bir köymüş gibi gözükmesini sağlamak için yaptım arkadaşlar onu. Arkadaşlar yani farm bu kadardı. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar size. Şunun üstüne yarım blok koyun. Yoksa burada Iron Golem spawnlanıyor. Sonra buradan ölmüyor. Geliyor şeyi falan öldürüyor. Nedir? Zombi öldürüyor arkadaşlar.
Bu farmı arkadaşlar ben yaptım. Yaptıktan bir buçuk saat sonra falan bu farm çalışmaya başladı. Bir saat, bir buçuk saat ortalama, şu an yalanım olmasın arkadaşlar. Saat birden ikiden beri falan arkadaşlar A F K'yım. Evet tabi bunun bazıları çık gir yapmışlığım da var, yani sistemi kapatıp açmışlığım da var. Onun için arkadaşlar ortalama ben üç saat sayıyorum arkadaşlar bu A F K kalma süremi. Arkadaşlar üç saatin bir buçuk saati zaten bu köylüler böyle kendini köylüymüş gibi hissediyor. Nasıl söyleyeyim size? Burası bir köymüş gibi hissetmesine kalıyor bir buçuk saat arkadaşlar. Bir buçuk saat sonrasında her on dakikada bir ya da on beş dakikada bir biz şey Iron Golem spawnlandı arkadaşlar. Her neyse Iron Golemler böyle spawnlanmaya başladıktan sonra her beş dakikada bir oldu. Şimdi de iki dakikada bir, bir dakikada bir spawnlanıyor. Şu an en yüksek veriminde sanıyorum. Çünkü ben üç saattir hiç çıkmadım oyundan. üç saattir sistemi iyileştirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şu zombi ile iskelete isim vermeyi unutmayın. Ben vermedim şu anda. Zombi ile iskelete isim ver, vermezseniz arkadaşlar silinir, siz uzağa gittiğinizde. Bir de bu farmı arkadaşlar nasıl söyleyeyim size. Base'inizden iki yüz üç yüz blok uzaklıkta olsun. Yani iki yüz şu konum yazıyor ya arkadaşlar, işte o iki yüz üç yüz blok fark atsın buna base'iniz. Çünkü arkadaşlar burada elli iki tane ortalama canlı var yani kalıcı olarak bir şekilde. Bir tane de Iron Golem spawnlanıyor elli üç. Onun dışında arkadaşlar koyuyor. Gece olunca zombiler, creeperlar, iskeletler, inekler, atlar, eşekler, bazen tüccar köylü geliyor arkadaşlar onlar. Derken burada arkadaşlar bir yüz yirmi yüz tane falan ben sayımını yaptım arkadaşlar. Sadece görünürde olan şey yaratık spawnlanıyor arkadaşlar. Mağaralarda olan da olabiliyor yani. Bu yüz yirmi yüz kırka falan da çıkabiliyor arkadaşlar. O değişiyor. Yani dediğim gibi üç yüz blok uzağa yaparsanız arkadaşlar kasmayı önlersiniz. Bakın benim şu, şu an biraz kasıyor çünkü etrafta çok yaratık var, mob var. Onun için arkadaşlar tavsiyem size üç yüz blok, iki yüz blok uzaklığa yapın bunu. Sadece gelin bir başında A F K durun. Nasıl A F K duracağız diye sorarsanız arkadaşlar şöyle durursunuz. Telefonunuzun ya da tabletinizin güç tuşuna basarsanız arkadaşlar oyun çalışırken oyunun bütün işlevleri devam eder. Nasıl söyleyeyim yani? Bu koyun burada hareket eder. Huni eşyayı üstünden kapar. Köylülere Iron Golem üretir. Okçu Iron Golem sıkar. Yani siz oyundaymışsınız gibi yapar. Siz şuraya arkadaşlar kendinize bir küçük kulübe gibi bir şey yaparsanız siz yaratıkların öldüremeyeceği bir yer. Burayı böyle A F K bırakmış olursunuz.
Onun da bildiğim kadarıyla arkadaşlar A F K süresi iki saat ya da iki buçuk saat olması lazım. iki saat boyunca hiç telefonu açmazsanız arkadaşlar, bazen bazı telefonlarda bu bir saatte olabiliyor, yarım saatte olabiliyor. Telefonundan ayarlardan açabilirsiniz arkadaşlar onu. Telefon buna artık girmeyecek, bunun işi kalmamış diyor arkadaşlar. Oyunu kendi kapatıyor telefonun. Yani bunun bir iki saat, iki buçuk saat falan en fazla benim telefonumda, yani maksimum iki buçuk saat falan arkadaşlar A F K süresi. Ölçtüydüm. Daha fazlası olur mu bilmiyorum ama telefondan telefona göre değişiyor. Benim bir arkadaşımın arkadaşlar bir buçuk saat falan, on iki başka bir markaydı arkadaşlar. Her neyse işte dediğim gibi A F K bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yani başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bir de ben üç saat, yani ortalama kendimi üç saat falan A F K bırakmış olarak varsayıyorum arkadaşlar. Bu kadar malzeme birikmiş. Tabi bunun bir saati, bir buçuk saati Iron Golem hiç spawnlanmadı. Öyle düşünün arkadaşlar. İp nereden geldi dersiniz arkadaşlar. Kedi de spawnlanıyor ya köylülerden dolayı. O kediler düşüp ölünce de ip de geliyor işte arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.